Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Arkadaşlar, bu bir boykot çağrısıdır. Kullandığımız şu tarafta yazılan Visa ya da Maestro ya da Mastercard dediğimiz tüm kartlarımızı iptal etmemiz ve bunlar yerine yeni kart sistemimiz olan Troy kartı kullanmanızı öneriyoruz arkadaşlar. Çünkü bu kartlar sizin kullandığınız ya da kullanmadığınız, boykot ettiğiniz diyelim, bu Coca-Cola gibi ürünlerden çok çok daha fazla İsrail terör örgütüne maalesef destek sunuyor. O yüzden biz de bu kartların hepsini iptal ederek artık bunları kullanmamamız gerektiğini size lütfen ısrarla söylüyorum. Bunları araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çok büyük bir destek veriyor ve kullandığınız ürünlerden çok daha fazla destek sağlamış oluyor. Lütfen kartlarınızı bankanızı arayarak, sadece 2 dakikanızı alacaktır. Bankanızı arayarak mevcut kartımı iptal edip kartımı Troy'a geçirmek istiyorum diyorsunuz. Size yeni kartınız geliyor. Ben geçen hafta yapmıştım zaten. Bu hafta kartım geldi. Siz de lütfen Allah rızası için bu videoyu diğer takipçilerimize, diğer arkadaşlarımıza gönderin ve bu şekilde bir hayra siz de vesile olun. En azından arkadaşlar, bu zulme sessiz kalmayın.